Merhaba.
Merhaba.
Ne o? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Hayır, Akdeniz'de.
Efendim?
Yok bir şey, boş verin. Buyurun.
Şu mektubu beş dakikada Fransızcaya çevirerek bana büyük yardımın dokundu, farkında mısın?
Acil demiştiniz.
Bunun için çok teşekkür ederim sana.
Mektubu ben çevirmedim.
Biliyorum. Ama işimi hallettin. Benim için önemli olan da o. Banu çok şey bekliyor senden, değil mi? Yani senden beklentisinin olması iyi bir şey bence.
Öyle mi diyorsunuz?
Senin faydalı olduğunu düşünmese iş anlamında da faydalanmak istemez. Değil mi?
Ben işimi yapmaya çalışıyorum sadece. Pardon. Güney.
Ee, Can odasında mı?
Evet. Ne yapıyorsunuz siz?
Ne?
Banu'yla her şeyi hallettiniz, şimdi de çöp çatandan mı başladınız?
Ne diyorsun anlamıyorum.
Kuzey'in kafası bu kadar karışıkken yapılacak şey mi bu?
Cemre, ne söylemek istiyorsan doğru düzgün söyler misin? Şunu toplantıya gidiyorum, geç kaldım.
Anlamazdan gelme. Bu numarayı Banu senden habersiz çevirmiş olamaz.
Ne?
İkiniz bir oldunuz. Kuzey'le Zeynep'in arasını yapmak için birlikte Antalya'ya yolladınız.
Zeynep de mi gitmiş Antalya'ya?
Banu gece geç vakit aramış. Benimle gel lütfen, sana çok ihtiyacım var diye kızı ikna etmiş. Şimdi de bana pişkin pişkin, ben gidemedim, bir toplantım çıktı ama merak etme Zeynep yalnız değil, ona bir yol arkadaşı ayarladım diyor.
Kuzey'i ben yolladım Antalya'ya. Zeynep'in gideceğinden haberim yoktu.
Zeynep Kuzey'in de geleceğini bilseydi hayatta gitmezdi. Kızı ne kadar zor durumda bıraktınız, ayıp ya.
Onların beraber Antalya'ya gitmeleri seni niye bu kadar rahatsız ediyor?
Zeynep rahatsız olacak. Kıza oyun oynadınız. Zeynep Kuzey'le yalnız kalmak istiyor mu bakalım? Babasına nasıl açıklayacak bu durumu? Hem Simay öğrenirse ne olacak diye düşünmedin mi hiç? O da Kuzey'i yiyecek vır vır. Durduk yere olay çıkarıyorsunuz.
Güney.
Biliyorum. Onların birlikte yalnız kalmaları senden başka kimseye rahatsız etmiyor bence.
Ben olacaklardan korkuyorum. Kuzey'in de başı ağrıyacak. Ne istiyorsunuz çocuktan ya?
Ya Zeynep'i senden öğrendim diyorum. Anlamıyor musun beni?
O zaman bu Banu'nun oyunu. Öyle mi?
Neden?
Nerede kaldın? Adamlar bekliyor.
İki dakika konuşalım.
Ne oluyor?
Zeynep Antalya'ya sen mi yolladın?
Evet, ne olmuş?
Neden?
Mekanı getirsin diye ne oldu? Problem mi var?
Benim niye haberim yok?
Ses tonunu beğenmedim. Lütfen biraz daha sakin olur musun?
Zeynep Antalya'ya birlikte gideceğinizi söylemişsin. Benim senin Antalya planından da haberim yok.
Akşam öyle düşünüp karar vermiştim. Sabah fikrimi değiştirdim.
Peki Zeynep Kuzey'in Antalya'ya gideceğini biliyor muydu?
Bu hesabı sen mi soruyorsun, Cemre mi soruyor? Bu yüzden mi yükleniyordu sana? Hiç ilgisi olmadığı bir konu hakkında laf söyleme cesaretini nereden buluyor bu kız?
Onun ne dediği beni ilgilendirmiyor. Zeynep'in bizim mekanların giydirilmesiyle ne alakası var sen onu söyle bana.
Nesrin gelecek bugün. Anlaşma yapacağız. Mekanları bizim konseptimize uygun olarak giydirecekler.
Başka firma mı kalmadı Banu? Niye onlarla çalışmamız lazım? Zeynep'i bu işe dahil etmenin ne gereği vardı?
Evet, çok lazımdı. Nesrin benim arkadaşım, uygun fiyat veriyor. Ayrıca Zeynep'e de çok güveniyorum. Kız beni kırmadı, kalkıp gitti. Mekana bakacak, ölçüp biçecek. Nesrin yarın kumaşları teslim almasını sağlayacak. İnsanlar aldır aldır çalışırken o kıza ne oluyor ya? O bir cümle karışıyor oradan.
Kuzey için endişeleniyor çünkü. Bence haklı da. Simay duyacak, ondan sonra sorun çıkaracak. Kurmaya çalıştığımız bütün dengeler de bozulmuş olacak.
Ailendeki dengeler de dengesizler de beni ilgilendirmiyor, anladın mı? Ben sadece işimizi düşünüyorum.
Ama Kuzey'in durumunu...
Kuzey ile çalışmak isteyen sensin. Onu bu işe dahil ederken onun hassas dengelerin problem yaratacağını düşünmemiş olabilirsin. Ama bunlarla uğraşmak istemiyorum ben.
Kuzey canla başla çalışıyor, emek veriyor.
Onun yüzünden en küçük bir şeyde işimizle ilgili tartışıyorsak bize faydasından çok zararı var demektir.
Ya yapma Banu Allah aşkına ya. Sen dikkati başka yere çekmeye çalışıyorsun.
Yeter. İçeride bir oda dolusu adam sizinle toplantı yapmak için bekliyor. İşinize biraz saygılı olun. Güney, seninle baş başa bir konuşalım istiyorum. Bugün programın ne durumda?
Uygunum, konuşabiliriz.
Güzel. Yolun yarısında bir durum değerlendirmesi yapalım seninle.
Tabii, iyi olur.
Toplantı bittikten sonra odama bekliyorum.
Tamam. Bugün bir şeyler oluyor burada. Hangi durumun değerlendirmesini yapacaksın? Cemre yüzünden Güney'in kulağını mı çekeceksin yoksa? E Banu kıskançlık krizlerinde. Güney de buna çanak tutuyor galiba.
Duruma toplu bir çözüm bulacağım ben. Bu Güney konusunun kapanması lazım artık.
Bence de. Gereğinden fazla sürdü çünkü.